Evet, Bakırköy Sosyete Pazarı'ndan devam ediyorum arkadaşlar. Günlerden Perşembe 11 Temmuz 2024. Böyle tişörtler var bakın, şıkır şıkır. 200 TL'ymiş fiyatları. 200 TL'ye böyle görüyorsunuz.
Kaç beden istersen var dedim.
Çok güzel. Hepsi 200 TL değil mi? Bütün hepsi.
200.
Süper. İyi fiyat bence. Bakın siyahları falan da var.
Small'dan başlıyor. 3XL'e kadar da beden var.
Small'dan 3XL'e kadar varmış. Bakın şöyle fillisi falan var. Deniz kabuklusu.
Pamuktur. Kepçe.
Pamukluymuş. Göz desenlisi var. Şöyle daha büyük gözlüsü var. Yaprak desenlisi var. Böyle üç fillisi var. Kelebeklisi. Hepsi 200 TL. Valla bayağı güzel burası. Şöyle de göstereyim size. Buraya da 150 TL diyor.
Evet, buradan bu tarafa da 150 lira.
VK. Buradan buraya böyle 150 TL'ymiş şuradan itibaren. Böyle ürünler de var. Bakın 150 şurası. Şunlar. Buraya da 150 diyor. Böyle fermuarlar falan var bakın. 150. 5 dakika sonra topluyoruz diyor. Akşam 6'ya geliyor saat burada. Bakın şöyle file üstleri seviyorsanız böyle şeyler de var. Şurada beyaz file var mesela. Beyaz crop topların üzerine giyebilirsiniz. Altına kot pantolonla güzel olabilir. Şöyle tamamen file olanlar var bakın böyle. 150 burası. Ay şu da çok güzelmiş. Bunlar 200 TL olanlar. Valla çok güzel. Annenize falan hediye düşürebilirsiniz. Yazlık yerlerde çok güzel olur. Siyahlar var bakın, beyazlar var. Teşekkürler. Bir de burada çantacı var. Burada da 150 TL diyor fiyatlar. Oradan aldığınız tişörtle buradan da bir çanta kombin yapabilirsiniz. Mesela mavili beyazlı bir şey aldınız diyelim ki. Şöyle bir Calvin Klein çanta yanına ya da beyaz bir çanta alabilirsiniz. Şöyle turunculu bir şey aldıysanız filli mesela oradan. Şu filliyle güzel olur. Hemen kombin yapıyorum size bakın. Allah gitti satılacak çanta. <laughs> Satılacak çanta yere düşer biliyorsunuz. Bir daha düşüreceğim şimdi zaten. Bakın güzelliğe bakın, siyah, sade işe falan çok güzel olur. Şöyle bir Guess var lila rengi. 150 TL bunlar. 150. Aa, bu da çok güzelmiş. Tote bag yazanlardan. Vallahi çok tatlı. Bunlar yukarıdaki modeller. Yukarıda olanlar bir tık daha pahalı olabiliyor genellikle. Belki de aynı fiyatta olabilir, bilemeyiz. Şöyle bir şey var. Bakır rengi değişmiş. Bu aşağıdakiler 150 TL yazıyor. Bakın 150. Ne güzelmiş bu. Tarz bir çanta vallahi. Bakın Guess bu bayağı hoş. Marina'da tak bana dolaş yani, öyle bir şıklığı var. Hoş yapmışlar bayağı, beğendim. Suni deri gibi. Bayağı güzel. Böyle sırt çantaları var. Krem rengi mesela. Püsküllü müsküllü. Ay vallahi soğuk su ne güzel olur şimdi. Michael Kors diyor bakın. Sapı böyle kalın olanlardan. 150 TL. Ay bir tane ver de içeyim ya. Yanımda para taşımıyor şeylere. Gidip para çekeceğim şimdi. <laughs> Bakın onun böyle bir bej rengi gibi olan da var. Bu da güzelmiş valla. Böyle bir şeyler. Şöyle rugan bir çanta. Falan filan. Şu hasırlı bir şey var. Hasır dokulu. Şaftı kaymış çantanın. Bir saniye şöyle göstereyim size. Şurası şöyle kapanıyor. Böyle bir çanta değişik. Bakılabilir. Louis Vuitton. Bugün de amma çanta gösterdim size ama çantalar bayağı güzel arkadaşlar pazarlarda. 150 TL'ye şöyle bir çanta mağazada alamazsınız yani. Turuncunun da güzel bir tonu yani. Ben turuncu pek meraklısı değilimdir ama hoş bayağı. Bakın bu da güzel. Yves Saint Laurent. Ağır bayağı bir de hafif uyduruk değil. Şu da hoşmuş işe gidenler için. Baget çanta. 150 çok iyi fiyat. Şöyle mommy bag'lerden var. Bu da güzel. Şöyle minicik var bakın. Küçük çanta seven kızlar için. Ondan sonra şöyle bir model. Ay bu da çok tatlıymış. Bayıldım bunlara. Bakın 150 TL. Şöyle Louis Vuitton. Aa bu da güzel valla. Sağanak yağmurlar geliyormuş. Sonra böyle bir şey var. Daha günlük spor takılanlar için. Eşofmanlarla alçık. Ne güzel ya. Sonra bu çantalar da tarz duruyor. Pina'ya benziyor. Pina mıydı onun adı ya? Neydi o gitar çaldıkları şeyin adı? <laughs> Adını. Prada Milano diyor baksanıza. Vallahi güzel. Lekeli mekeli de deli bence. Gel vatandaş gel. <laughs> Vallahi şu anda burada olsanız size satarım bu çantayı arkadaşlar. Öyle. Güzel bence. Bakın böyle. Marc Jacobs normalde 200 TL'ymiş. Şu normalde 200 TL'ymiş. Bakın Marc Jacobs yeşil. Kızlar çok meraklı bu markaya. Şöyle bir şey var. Askısı. Yeşil sevenler için mavi var. Bu bel çantası sanırım. Evet. Böyle dokulu sevenler varsa bakabilir. Daha günlük şöyle ketenimsi bir şey. Şu turuncu da güzelmiş ya. Bu da güzel. Bunlar farklı fiyat herhalde. Bunlar da aynı fiyat mı ya? Buradakiler de mi 150 ya? Sizin burası? Bunların fiyatı değişik herhalde diyor. Şu çok iyiymiş mesela Guess falan. Şu da çok iyi baksanıza. Versace Couture diyor. Couture. Vallahi çok iyi bence arkadaşlar, bakabilirsiniz. Bakar mısınız Louis Vuitton? Çok iyi. Ağır bir de yani o uyduruk şey olanlardan değil. Kötü olanlardan değil. Şunu göstermiş miydim Calvin Klein pembe olanı? Pembiş. Biraz silinmesi lazım onun ama güzel. Şunu da çok beğendim ya. Tarz bir çanta. Tam bir iş kadın çantası. 150 çok iyi fiyat.
150 iyi fiyat arkadaşlar. Buraya bakın. Buranın numarası ne acaba? Öyle bir yer bakın. Şu çantalar da iyiymiş ha. Havalı. Yanında da böyle valizler falan var. Yukarıda da böyle çantalar var bakın. Buraya 100 lira, 50 lira falan yazıyor. Pembe olanın üzerinde 100 lira yazıyor. Aşağıdakilerde 50 yazıyor. Burada yine bir bikini mayo satan yer var.
Evet, soğuk gel, soğuk su, soğuk su.
Böyle uzun uzun etekli mayolardan var bakın. Böyle bir şeyler arıyorsunuz. Telefonum susmuyor. Bugün sürekli telefon çalıyor. Burada böyle spor ayakkabılar var bakın. Prada Prada diyor. Replika ayakkabı sevenler Prada modelleri var. Nike Air diyor. Bakın kirazlı model yapmışlar. Değişikmiş. Kirazlı kirazlı modeller. Değişik. Bakayım babetler 350 diyor. Taşlı tuşlu babet arayan varsa şöyle deri sade babetler var. Tek fiyat 350 diyor şu tarafa. Bu tarafa 300 diyor bakın böyle düğüne giymelik uyduruk bir şey. <laughs> Yani düğüne zaten bir iki kere giyeceksiniz. Sonra giymiyorsunuz. Şöyle bakır rengi var mesela. Ten rengine yakın olduğu için bu her şeyle olabilir. Güzel durabilir. Morlarla falan güzel olur. Mor elbiselerle, yeşil elbiselerle. Mesela krem tonunda bir elbise giydiniz altına böyle bir güzel olabilir. Şöyle bilekten dolamalı bağlamalı modellerden var. Bakın şöyle 300 TL diyor buraya. Aa, şunlar da çok şıkmış yalnız. Bu da çok hoş. Ne diyor? Beslani vurmuşuz. Ama tarzmış yani. İtalyan tarzı gibi. Kaç diyor? 38. Made in Turkey. Türkiye. Türkiye. Şu da güzelmiş. Bunları daha çok beğendim. Aa, bu da hoş mesela. Düğüne müğüne geliyor 37 diyor. Tek fiyat 300 diyor. Valla nikah düğüne gideceklere duyurulur arkadaşlar. Şıkmış bu. Bunun lastiği biraz sıkı gibi ama belki başka bir kurdele gibi bir şey bağlanabilir bilek bölümüne. Terlik gibi şıpıdık şıpıdık giyebilirsiniz. Bakın böyle bir şey var. Sivri burun da güzelmiş. Güzel yani. Bordo ruganlar var. Bir tane de oradan göstereyim. Bordo rugan şöyle. İşe de giyilebilir bunlar. Kısa paçalı pantolonların altına güzel olur. Nikaha giyilebilir. 38 diyor. 300 TL. Nikah ayakkabısı arayan varsa nikah düğünü. Evet, devam ediyorum. Şurada bir terlikçi gördüm 100 TL'ye. Crocs satıyor. Bunlar çocuk için. Çok şirinmiş. Bakın çocuk için. Bunlar çocuk boyu 100 TL diyor.
100 TL. Çocuk için bakın. 100 seç al 100 TL diyor. Yetişkin boyu var mı acaba ya? Şöyle süslüsü falan da var bakın. Crocs terlik süslüsü. Bayağı şıngır şıngırlısı var. Bakayım. Büyük içinde gördüm galiba şurada. Aa, buraya da 80 diyor bakın. 80 TL diyor. Şunlardan var. Bunlar deniz kenarına banyodan sonra falan giymek için güzel olur bence. 39 diyor mesela şuna. Ben de böyle bir şey alacağım. 42 diyor bakın. Erkekler de giyebilir. Bunlar unisex. 42 numara. Deniz kenarına giyecek terliğim yok diyorsanız 42. Şöyle kedili bir şey gördüm. Bakayım değişikmiş bu. Cat diyor. Kedi evet. 37 numara gezermiş. Daha renkli seven genç kızlar için falan olabilir. 37. Şöyle bir şey var yine gezerim. Bu çok ağırmış yalnız. Diğerleri hafifti. Şu klasik modellerden var. Bunlar bayağı modaydı geçen sezonlarda. Trendyol'da falan da satılıyor. 38 numara gezer diyor. 80 TL fiyatı arkadaşlar. 80. Böyle ruganlar muganlar var. Şuna bakayım. Mesela bikininizin renklerine uyuyorsa dümdüz siyah bir bikininiz mayonuz varsa güzel olabilir. Şöyle plastik bir şey var kırmızılı. Bunun bej rengi gibisi varmış. Erkekler için bakın şöyle çapraz bantlı var. 43 numara diyor. Başka ne var? Şöyle teyze terliği. <laughs> Bakayım şu değişik bir şuna bakayım. Bu da ağır olanlardan yine. Bu daha kaliteli gibi ama ayağınızda ağrıtır mı bilemedim. Diğerleri çok hafif çünkü bunlar ağır. Şöyle bir şey var. Dream diyor, rüya, hayal anlamında. Erkekler için bir de şunlardan var. Bunlar çirkin ama tarz duruyor. 43 numara diyor. Başka ne var değişik bakayım. Şunu göstermiş miydim? Şöyle bir şey var bir de. Evet, devam ediyorum. Burada pijamacı var. Şöyle pijamalar. Şort takımlar 150 TL'ymiş. Bakın şunlar 150. Hemen kumaşına bakıyoruz. Biraz polyester karışımı. Şuna bakalım. Pamuk polyester karışımı.
Elinizdekiler. O taraf 250 lira.
400-250 falan diyor fiyatlar. Şöyle göstereyim genel. Tweety'li var. Bakın Tweety. Şöyle papatyalı var. Şirinmiş. Erkekler için de var burada. Şu pandalı model güzelmiş. Lila gibi, eflatun gibi olan. Şu Victoria's Secret'ın modeline benziyor siyahlı, çizgili. Şu üstteki kibarmış, çiçekli, zarif. Böyle bakın teyze modelleri var kolsuz. Devam ediyorum. Çok yoruldum. Bugün erken bitirebilirim videoyu. Sanırım 2 saat falan video çekemeyeceğim. Burada güzel bir çorapçı varmış bakın. Ördekli ördekli seviyorsanız. Şirin parmağım da uyuştu ayrıca. <laughs> Bugün çok söyleniyorum. Hasta olacak gibiyim de. Bir garibim. Yorgunum. Tükenmiş hissediyorum. Tükenmişlik sendromu. <laughs> Şirinmiş bak, köpeği olanlar için güzel. Pikachu'lu var. Çoraplar ne kadarmış acaba? Şu güzelmiş. Klasik Nike modeli. Ne diyor? Pamuk çorap paketi 35 TL. Biraz önce bir ayakkabıcıda ayakkabı beğendim. Aklımda kaldı aslında ama emin olamadım ya. Sivri burunlu, biraz dar gibiydi. 40 numara beğendim. Bantıyla falan biraz sık geldi. 80 TL'ye böyle teyze tişörtlerine var. Bakın şu güzelmiş. Çizgili güzel. Şu da güzel, parlak, baskılı. Valla güzel bu kaktüslü bakın. XX large diyor. Büyük beden City of Angels diyor. Melekler Şehri. 80 TL'ydi. 80. Yukarıdan da göstereyim bakın modeller. Oo, çok çeşit var. Yaklaşayım biraz şöyle. Uzağa göremeyenler için. Çiçekli, böcekli, kaktüslü, maktüslü, yazılı, yapraklı, çizgili. Çeşit çeşit desen var valla. 80 TL iyi fiyat arkadaşlar. Yani bakabilirsiniz buraya. Orta yaş üstü gruba hitap eden tişörtler 80 TL. Burada da gençlere hitap eden, göbeği açıkta bırakan 80 TL, mango falan diyor, Oysho diyor. Bunlar orijinal değildir tabii de. Etiketini basıyorlar. Sattırmak amaçlı, pazarlama taktiği. Güzel taktik. Giyiyorsunuz, Oysho giymiş hissi veriyor. <laughs> Biraz kalın tabii, onun kumaşları bayağı güzel oluyor, yumuşacık oluyor. Güzelmiş yalnız. Bunu ben de giyebilirim. Beğendim, yumuşacık. Kaç korse kumaş diyor, şöyle fitilli fitilli olunca. Ama ben göbeği açık giymeyi tercih etmiyorum ya. Fazla geliyor bana şehir içinde. 80 iyi fiyat ama. İyi fiyat 80. Burada 100 TL'ye böyle erkek tişörtleri var. Bakın çeşit çeşit US Polo Esign'lar, maviler falan var. Mavinin ürünleri. Tommy Hilfiger'lar. Yukarıdan da göstereyim. 100 TL. 100 TL Nike'lar falan hepsi 100. 100 TL. Şunun rengi güzelmiş. Bu kadar caz çallak mavi yapmasalarmış. Pumalar var bakın. 100 TL. 100 TL'ye böyle tişörtler. Şu ilginçmiş ya. Atmalı gibi şeyler var. Polo kumaş var bakın, Lacoste. US Polo Esign'lar 3X large diyor. %100 kotonmuş. %100 pamuklu diyor. Burada ceketler, pantolonlar. Aa, ne güzelmiş şu. Şu pantolon çok güzelmiş. Ne kadar o? O pantolon ne kadar?
150 abla.
150'ymiş. Çok iyi ya. Beğendim. Onun üstüne ceket var mı acaba, takım olabilecekmiş? Bu onun üstüne olur mu? Bu yaz sıcağında da bu saten astar nasıl yakar insanı? Terleti mahveder. Sauna gibi. XX large diyor, 44 beden diyor.
Evet.
Böyle kahverengi tarih öğretmeni ceketi var.
Var bunun 38'i de var.
Yok, 38 var oldu da.
40, 40 da var.
Ya
Böyle krem var.
O büyük abla, o çok büyük.
şu da çok güzelmiş ya. O benim de.
Ha, sizin mi? <laughs> Ben de bakıyorum. Aa, bu da güzelmiş ya rengi.
Ya böyle bir şey yok.
Gül kurusu. Aa, bu da çok hoşmuş.
Hadi 10 lira koyarsın da.
Vallahi fiyatı iyi arkadaşlar, 150.
Enteresan.
Beğendim. Ama işte kredi kartı kabul etmiyor. Bu kaç beden ya? 50 bedenmiş kocaman. Kredi kartı kabul etmiyor olmaları çok kötü böyle yerlerin ya.
Düğmesi.
Şimdi şu pantolon ne kadar güzel baksanıza, şunu almak isterdim mesela. 40 beden diyor.
Abi bakar mısın?
Ne kadar kocaman bir 40 beden bu, 42 gibi. Ama rengi çok güzelmiş, şişe pembe. Şu kırmızıya bakalım.
Ya çok güzelmiş. Şu pembenin kırkı yok mu? Pembenin kırkı yok mu?
Bu da kocaman yine.
Var.
Bu kaç beden? Bu da mı 50? 46.
Pembe pembe kız pembe.
Şuna bakayım.
Al.
Pantolonda gözüm kaldı.
Ya güzelmiş ya.
X açtı. Evet arkadaşlar. Şöyle şeyler de var. Bakın bunlar da çok güzelmiş. Ben şöyle bir şeye LC Waikiki'ler ne kadar? 600 lira gibi bir şeydi galiba. Öyle bir şey gördüm bakacağım.
Pantolon üzerine deniyorum.
Yapıştır.
Şöyle kısa ceketler de var bakın gri. Şu yelek ceketler ne kadar? Bunlar?
Onlar 200 lira abla.
Bunlar 200 TL'ymiş arkadaşlar. Burada kapatacağım bakın. Burayı unutmayın. Buranın numarası ne acaba? Şurada bir 36 yazıyor ama. Numarası buranın bilmiyorum. 16 bir dakika 16. 16'nın karşısı gibi oluyor şurası. Şurada kapatıyorum.